Sarp, ne yapmaya çalışıyorsun? Anahtarı mı takmaya çalışıyorsun? Takamadın mı? Biraz zor Sarp. Sarp. Hadi birlikte takalım. Gel. Ver. Bak şöyle alacaksın. Koyacaksın. Tamam mı? Al bir daha yap sen. <laughs> Şöyle birazcık daha yan. Şöyle. Bak Sarp. Şöyle. Şöyle. Aferin Sarp. Yaptın. Bir daha yap. Birazcık daha yukarı. Birazcık daha yukarı. Tüh, olmadı. Bir daha dene Sarp. Bak. Şöyle getireceksin. Böyle koy, tamam mı? Oluyor oluyor, hadi. Bak getir getir. Getir. Şöyle. Aferin, yaptın yaptın. Hadi bir daha yap. Bak Sarp. Sarp ver bir. Bak şöyle alıyorsun. Şöyle takıyorsun. Kilitliyorsun, tamam mı? Al. Tam oluyordu. Bir daha yap. Oraya değil, oraya değil. Sarp, Sarp. Şuraya. Yan çevir. İşte bu. Hadi bastır. Sol yap, bastır. Tüh, tam oluyordu ya. Ha gayret Sarp. Biraz getir, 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 getir. Sağ yap, sağ yap. Düz yap. Ha, öyle. Sok. Sok bütün gücünü. Sok bütün gücünü. <laughs> Bak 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 bak. Getirdi. Sok. Yaptın. Aferin, aferin.